Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Gökhan ve Yağmur beraberliğinden olan görüntülerini kanalımda sık sık izlemek istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrılmaz ikililerin en son paylaşımlarını YouTube kanalımda izlemeye devam edin. Yepyeni paylaşımlarla yeniden sizlerin görüşüne geleceğim. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek umuduyla hoşça kalın, mutlu kalın.